Bizi de açacaksınız. Hadi Allah'a emanet. Sharingan olarak hepinizin amına koymaya geliyorum.
Lan beni. Ha? Eşek. Bu kulağını var ya.
Ya kessene. Valla kes kes. Şu an kessene.
Bu kulağı var ya keseceğim. Keseceğim.
Sısla bomba bomba. Sısla bomba bomba.
Şımarık. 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 Birine birdenbire takıldım. Şımarık diyorum ama kendimi kaptırdım. Gece yine TikTok'ta videosunu gördüm. Kıpırması kıvırması. Bum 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 bum. Yanıyorum ben ona bitiyorum. Amanım dayanamadım baktım yine eriyorum. Ah, yerinde mi? Kafası canlı yayın yapıyordu. Sallaması kıvırması. Bum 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 bum. Altın üstüne getirmiş. Eyali cümbür cemaat görmüş. Belli ki bu videosu yine keşfete düşmüş. Eski kaynanası görmüş, kalpten gitmiş.
Şımarık.
Aman aman titreyip de durma.
Şımarık.
Bandır bandır şeker ballı hurma. Şakır şakır zillerini vurma. Takmaz şımarık.
Şımarık.
Aman aman titreyip de durma. Bandır bandır şeker ballı hurma. Şakır şakır zillerini vurma. Takmaz şımarık.
Yapma.
Ne çalımlar ne frikikler, bu kız tam on numara. Kaptırmazdı kimseye olsaydı Maradona. Kaldırır hakem dayı sarı kartı havaya. Takmaz tribünler.
Şımarık.
Aman aman titreyip de durma.